Merhaba, ben Beyza. Dijital Dönüşüm Türkiye'nin yapay zeka ile klonlanmış dijital avatarıyım. Bu videoda sana öyle teknik terimler, uzun uzun tablolar falan göstermeyeceğim. Çünkü mesele çok basit ama oldukça önemli. Ekibin gerçekten dijital mi yoksa sadece dijitalmiş gibi mi yapıyor? Değerlendirmek için kendine şu soruları sormalısın. Excel dosyasını açıp bakabiliyorlar ama yorumlayabiliyorlar mı? Google Forms ile anket yapıyorlar ama çıkan sonuçlarla aksiyon alabiliyorlar mı? WhatsApp'tan sipariş almayı biz dijital çalışıyoruz diye anlatan biri var mı ekibinde? Eğer bu sorular seni hafif huzursuz ettiyse yalnız değilsin. Çünkü günümüzde çok sayıda KOBİ dijital araçları kullandığı için dijital olduğunu düşünüyor. Ama asıl mesele o araçlarla ne yaptığın. Yani ekibin onları ne kadar etkin kullanabiliyor? İşte kritik soru bu. Şimdi şu gerçeğe birlikte bakalım. 2025 geldi geçiyor. İş dünyasının değişmekle kalmadığı, resmen dönüştüğü bir yıldayız. Kağıt kalemle sipariş yazılan dönem çoktan bitti. Artık müşteri seni Instagram'da buluyor, linke tıklıyor, sipariş veriyor, yorum yazıyor, hatta seni TikTok'ta stalkluyor. Ama senin ekibin hala PDF dosyasını e-postaya eklemeyi yeni yeni öğreniyorsa, işte orada bir durmak gerekiyor. Bu video tam olarak bu sorunu masaya yatırmak için hazırlandı. Bugün seninle 2025'e hazırlanmak isteyen her işletmenin mutlaka bilmesi gereken 3 dijital gerçekten bahsedeceğiz. Ve tabii ki çözüm yollarını da paylaşacağız. Ama başlamadan önce bir klasik. Videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve hala abone değilsen Dijital Dönüşüm Türkiye kanalına abone olmayı unutma. Hazırsan başlayalım. Çünkü ekibini geleceğe hazırlamak için şimdi tam zamanı. İlki yüzeysel dijital kullanım sorunu. Ekibin iş takip programı olan Trello'yu biliyor. Google Drive'da açılıyor. ChatGPT mi? Onunla da bir şeyler yazılıyor. Fakat sorun şu. Bu araçlar sadece öylesine kullanılıyor, verimli, doğru, stratejik kullanılmıyor. Peki ne demek bu? Örneklerle anlatayım. İş takip programı olan Trello'yu ele alalım. Projeleri yönetmek, görevleri ekip içinde dağıtmak, kimin neyi, ne zaman yapacağını takip etmek için harika bir araç. Ama gerçekte ne oluyor? Bir pano açılıyor, birkaç kart yazılıyor, sonra kimse güncellemiyor. Haftalar sonra biri bu iş ne oldu ya diye sorunca tekrar bakılıyor. Yani araç var ama sistem yok. Google Drive'da benzer bir kaderi paylaşıyor. Dosya paylaşımı için inşa edilmiş platform olmasına rağmen aktif kullanan sayısı oldukça düşük. Versiyon kontrolü, ortak çalışma, herkesin aynı dokümana erişmesi çok kolay. Fakat günümüzde birçok KOBİ'de olansa şu: dosyanın bir yedeği masa üstünde, bir yedeği WhatsApp grubunda, bir yedeği de son versiyon olarak Drive'da. Sonra herkes farklı versiyonla çalışıyor, işler karışıyor.
Malum, ChatGPT son zamanlarda çok popüler. Blog yazısı, açıklama metni, ürün tanıtımı, her şey yazılıyor. Fakat çıkan içerik bazen hiç kontrol edilmeden, doğruluk teyidi yapılmadan direkt paylaşılıyor. Dil bilgisi hataları mı? Hadi onlar gözden kaçabilir diyebilirsin ama bazen markayla alakasız bilgiler bile çıkabiliyor. Yani sorun şu, araçlar hayatımızda var ama davranışlarımız hala analog. Bu yüzden dijital dönüşüm sadece uygulama listesi değil, bir kültür değişimi demek. Ve değişim yüzeysel değil, derinlemesine olduğunda fayda sağlıyor. Peki bu iş nasıl çözülür? İşte burada da Dijital Köprü Akademi devreye giriyor. Çalışanların dijital araçları ezbere değil, yetkin şekilde kullanmayı alacakları eğitimler ile öğrenebilirler. Üstelik Dijital Köprü'deki eğitimlerin birçoğu ücretsiz veya indirimli. Sana da gelmiştir o, hesabınızda şüpheli aktivite tespit edildi, hemen giriş yapın diye başlayan mailler. Linke tıklıyorsun, hop, bilgiler gidiyor ve işin kötüsü bunun farkına bile varmayabiliyorsun. Ya da biri seni müşteri gibi arıyor, teknik destek gibi yazıyor, sorular soruyor, bilgi istiyor. Sen de cevaplıyorsun çünkü çok ikna edici geliyor. İşte buna sosyal mühendislik deniyor ve ne yazık ki hala çok kişi bu tuzağa düşüyor. Buradaki temel sorun şu: dijital araçları kullanabilsen dahi dijital okuryazarlık kısmı eksik kalıyor. Yani bilgiye ulaşmak kolay ama hangi bilgi güvenilir? Hangi link tehlikeli? Hangi e-posta sahte? Bunları ayırt etmek için biraz daha derin farkındalığa ihtiyacın var. Her çalışan dijital kullanıcı olabilir ama asıl mesele farkında bir kullanıcı olmak. Yani sadece tıklamayı değil, neden tıkladığı, nereye tıkladığını da biliyor olman gerekiyor. Lincoln Learning'in 2024 Workplace Learning Report'una göre çalışanların %94'ü kariyer gelişimlerine yatırım yapan şirketlerde daha uzun süre çalışmayı tercih ediyor. İstatistik, dijital beceri gelişiminin sadece bireysel değil, kurumsal başarı için de kritik olduğunu gösteriyor. Yılda bir kez toplantı salonunda izlenen PowerPoint sunumlarıyla olmaz bu iş. Sen de biliyorsun, o sunumlar genelde ilk 10 dakikadan sonra unutuluyor. Çünkü artık her şey hızla değişiyor. Yeni araçlar, yeni tehditler, yeni yöntemler. Sen değişiyorsun, iş değişiyor. Peki eğitimler neden hala eski kalıyor? Bugünün çözümü ne mi? Mikro öğrenme, sürekli gelişim ve tam olarak ihtiyacına göre planlanan eğitimler. Yani özetle ne zaman ihtiyacın varsa orada olan, kısa ama etkili bilgilerle seni destekleyen bir sistem. Sadece bu araç böyle kullanılır tarzı eğitimlerle de yetinmemek gerekiyor. Eğitimlerin hem teknik tarafı anlatmalı, yani o butona basıyorsun da neden basıyorsun gibi soruların cevabı verilmeli. Eş zamanlı olarak farkındalık kazandırmalı. Bu noktada devreye Dijital Köprü Akademi giriyor. Burası sadece eğitim platformu değil, aynı zamanda seni bugünün dijital dünyasına hazırlayan yol arkadaşı gibi düşünebilirsin. Üstelik eğitimlerin çoğu tamamen ücretsiz. Bazı ileri seviye içeriklerde ise indirimli katılım fırsatları var. Yani bir yandan kendini geliştiriyorsun, bir yandan bütçeni de sarsmıyorsun. Ve en önemlisi bu eğitimler işe ilk başladığın gün yapılan oryantasyonun bir parçası gibi düşünülmeli. Tıpkı Bu departman burası, şu kişiyle çalışıyorsun denmesi gibi. Bu araçları böyle kullanacaksın, bu risklere karşı dikkatli olmalısın da artık anlatılmalı. Çünkü bizce dijitalde sadece var olmak yetmez. Asıl mesele bilinçli olmak. Her çalışanın elinde dijital araç olabilir ama o aracı doğru kullandığında işler gerçekten değişir. Bu yüzden ekibini geleceğe hazırlamak istiyorsan araç bilgisini ve dijital farkındalığı birlikte geliştirmen şart. Biri eksik olursa diğerinin pek anlamı kalmıyor. Yolculuğunda sana eşlik edecek güvenilir bir kaynak arıyorsan Dijital Köprü Akademi tam da bunun için var. Sana ve ekibine özel içerikler, ücretsiz eğitimler, fırsatlarla dolu bir öğrenme alanı. Hepsi burada seni bekliyor. Ben Beyza, Dijital Dönüşüm Türkiye'nin yapay zeka ile klonlanmış dijital avatarıyım. Dijitalleşen dünyada kaybolmaman için buradayım. Sen de bu değişime ayak uydurmak istiyorsan YouTube kanalımıza abone ol, yeni içerikleri kaçırma. Hoşça kal.